Arkadaşlar, bu haftanın videosu, yeni bir video çekiyoruz yine. Arkadaşlar, Lada Niva VAZ grubu 01'den 07'ye kadar ki motorlarda, VAZ grubu motorlarda avara dişli, yani halk dilinde sıçan dişli diye geçiyor. Şöyle bir dişlimiz var bizim motorların içinde. Avara dişli deniliyor, sıçan dişlisi deniyor. Şimdi bu dişlinin önemini anlatacağım size. Ne işe yarıyor, ne yapmanız gerekiyor. Çok önemli bir parça. Çok ince bir basit bir şey ama çok önemli bir parça şimdi arkadaşlar. Şimdi bunun yeri şu distribütörün altında arkadaşlar. Distribütörü çıkarıyorsunuz. Hemen şunun içinde şurada. Tabi bunu şimdi böyle diyorum. Araç sahipleri bu işle uğraşmasınlar. Çünkü bunun bir sentesi var. Yani distribütörü çıkardığınız gibi takmanız lazım. Sökerken veya sente takmanız lazım. Bunu ustanıza yaptırmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi onu bahsedeceğim size. Şimdi distribütörümüz bu. Avara dişlimiz bu. Bunun da hareket ettiği nokta yağ pompası arkadaşlar. Şuradan hareket alarak yağ pompası. Şimdi buradaki özellik, şundaki özellik, şuraya gelin. Temsili bir yağ pompası dişlisi. Düzgün bu pompanın dişlisi, düzgün gözüküyor. Ve bunun içindeki dişli de aynı şekilde bakın arkadaşlar. Düzgün. Ama ne öyle arkadaşlar? Şu dişli bunu çalıştırıyor. Yani yağ pompasının yağ çekmesini sağlıyor böyle bu şekilde. Bu şuradan sıyırabiliyor. Yani iki dişli aşınıp buradan sıyırıyor. Bu sıyırdığı zaman da yağ pompası yağ kaldırmıyor arkadaşlar. Şöyle diyeyim size, yaptığım 10 motordan 4 tanesi veya 5 tanesi yarı yarıya olabilir. Bunun ihmalkarlığından, yani avara dişlisi, sıçan dişlisi dediğimiz dişlinin zamanında değişmemesinden kaynaklı arkadaşlar. Yani bunu bakımlarda ustalarımız mutlaka bakıp kontrol etmesi gerekiyor ve değiştirmesi gerekiyor. Bunu değiştirmediğimiz müddetçe buradan bu sıyırırsa yağ pompası hemen yağlamayı keser. Kestiği anda yağ lambası yanar ve geç kalmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde distribütörün altında bakın. Distribütör de aynı şekilde distribütörü de hareket ettiriyor bu. Şurada bir tane zincirin, şurada zincirin içinde mil var. Bu bunu bu şekilde getirip hem distribütörü hem yağ pompasını. Bu bazı zaman distribütörün içini de sıyırabiliyor. Bu sefer ateşlemeyi kesiyor arkadaşlar. Yani bunun içinde buradan da sıyırabiliyor bu dişli. Ateşlemeyi kesiyor. Altını sıyırırsa yağlamayı kesiyor. Önemli bir parça. Bununla ilgili bunu paylaşmak istedim.
Şimdi şöyle gördünüz. Bu şu vaziyette arkadaşlar. Şuraya takılı. Kartelin içinde ve distribütörün altında. Avara dişlisi, bunu ustanız mutlaka, ustanız tabi değiştirirken bunu bilecek. Bunun altında dişlimiz sentesi var. Şimdi hemen koşup araç sahipleri ben şunu değiştireyim diye kendiniz yanılmayın. Değiştiren de olabilir tabi, kolay aslında ama içinden çıkarmak, bunu buradan çıkarmak bir aparatla çıkarmanız gerekiyor. Veya işte bir tane bunun arkasına bir şey yaparsınız veya işte bunu böyle uzun bir takımla tutar çıkarsınız. Yerine mutlaka oturtmanız gerekiyor ki başınız ağrımasın. Yani senteye denk getirmeniz gerekiyor. Şimdi avara dişisiyle ilgili bahsettiğim konu bu. Bununla ilgili arkadaşlar bir şüpheniz varsa, benim arabada çoktan beri değişmedi, değiştirmedim gibi mutlaka gidin bunu değiştirin. Yani bir ustanıza gidin bunu değiştirin. Çok önemli bir parça. Aracın yağ pompasını hareket ettiriyor dedim ve ateşlemeyi, distribütörü çeviren bir parça. Önemi büyük. Motorların, yaptığım motorların yarısı bundan kaynaklı arkadaşlar. Yani ihmalkarlıktan kaynaklı. Bunu işte bazı ustalarımız bilmeyebilir, olabilir başka bir araba yapıyordur. Bunu götürmüşsünüzdür, yağ bakımı yaptırmışsınızdır veya bir sürü bakım değiştirmemiştir. Bunun ömrü aşağı yukarı bana göre, bir ömrü, bir kitabı yazanı bir şeysi yok. Bana göre 50 bin lira. Yani ben kendi araçlarımın bakımlarını yaptığım arabalarım 50 bin lira bunu değiştirmeye gayret ediyorum arkadaşlar. Yani bakıma gelen aracım benim takip ettiğim bir arabaysa her 50 binde bir ben bunu atıp yenisini takıyorum. Çok pahalı bir şey değil ama çok önemli bir parça arkadaşlar bu. Bunu değiştirin. Yine bir motor yaptık bugün. Yeni bir motor makinemizi ayağa kaldırdık. Şimdi bunu atacağım, çalıştıracağım arkadaşlar. Bu haftaki konumuz da böyle oldu. Avara dişlisi. Yani VAZ motoru, VAZ grubu motorlarda, bilhassa distribütörlü olanlarda, yani elektronik olarak da bu yok. Bu yok <laughs> yok demeyeyim. Bu aynı gene işlevi görüyor ama distribütör yok tabi. Yine avara dişlisi var içinde. Yağlamayı bu yapıyor. Mutlaka bakımlarını yaptırın bunun. Bakımları da ihmal etmeyin, değiştirin arkadaşlar. Böyle bir bilgilendirme videosu oldu avara dişlisiyle ilgili. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, like koymayı unutmayın. Hoşça kalın.